Bir gün Layla okula geri döndü, Marinette'in kıskançlığı yüzünden bütün her şey değişti. Ama tabii ki Hawk Moth Akuma hazırladı ve ondan sonra Marinette korkunç Uğur Böceği oldu. Hawk Moth bir şekilde Uğur Böceği'nin kimliğini öğrenmişti. Ondan sonra korkunç Uğur Böceği intikamını alarak Chloe ve Kim'i yakaladı. Chloe Marinette'e zorbalık yapardı. Kim de geçen okul yılı Marinette'e şaka yaptı. Ama ikisi de korkunç Uğur Böceği yakaladı. Hawk Moth'un planı ne onu bilemiyoruz. Peki bir sonraki bölümde ne yaşandı?
Ne oldu Chloe ve Kim? Siz bana neler yaptırdınız sen Kim? Geçen sene Chloe ile işbirliği yapıp bana havuzda şaka yapmıştın. Ve sen Chloe bana neler çektirdin. Fırıncı kız falan dedin. Zorbalıklar yaptın. Hatırlasana geçen okul yılı Kim'le ikiniz bana ne şaka yapmıştınız hatırlasana. Hatırlamıyorsan ben sana hatırlatayım. Şimdi kulaklarınızı açın, beni iyi dinleyin. O gün okula geç kalmıştım, kendimi savunamıyordum ve senden korkuyordum. Bana yaptığın şakalar ve zorbalıklar derse geç kalmamı zorluyordu. Okul müdürü de bunların senin yaptığını söyledim ama lanet olsun başkanın kızıydın.
Dersler on dakika önce başladı ama sen hala koridordasın. Bu hafta bu sekizinci oluyor. İyi ki kimliği gizli bir öğrenci ne zaman okul kurallarını çiğneyecek olsa beni uyarıyor. Bu gizemli Chloe'nin kim olabileceğini merak ediyorum. Ha, her neyse, ofisime gelin hemen Bay Dupain-Cheng.
Seni tebrik ederim. İki hafta daha böyle giderse bu yıl sınıfındaki geç kalma sayısında yeni bir okul rekoru kıracaksın. Şimdi sırana geç, sessizce.
Bu her zamankinden depresif ifaden de ne böyle Dupain Cheng?
Bunların hepsi senin suçundu. Chloe okul müdürü ve öğretmenler bile bana inanmıyorlardı.
<laughs> Giysi tasarlamak istiyor ama kendininkileri temiz tutamıyor. Vay canına Chloe, gerçekten onun itibarını lekeledin. <laughs> Sus! Eğer söyleyen ben değilsem komik değildir. Chloe, bu senin kötü numaralarından biriydi.
Geç kalıp maskaralık ederek herkesin vaktini boşa harcamakla kalmadın. Şimdi de asılsızca arkadaşlarını mı suçluyorsun? Müdürün bu konuda ne diyeceğini öğrenmeye ne dersin?
Ama onun odasından yeni geldim.
Şimdi geri git.
Ben de gün daha yeni başlıyor diyordum. <laughs> Cumartesi günü için üç saat daha ceza aldım. Ve hepsi Chloe yüzünden. Ona öfkelenme. Bunun sebebi annesinin onu küçükken terk etmiş olması.
Benimki de bıraktı ama Marinette'e zorbalık ederek eğlenmiyorum. Pantolonun için bir şey yapmalıyız. Korkarım tamamen mahvolmuş olabilir.
Oh, en sevdiğim pantolon.
İstersen benim yüzücü mayomu alabilirsin.
<laughs> Sağ ol ama yüzücü mayosu yüzme havuzu için iyidir. Onu okul bahçesinde giysem tuhaf olur. Yoldan çekilin sizi parazitler. Sizi uyardım. Fırıncı kızla konuşmak yok. Kafeteryada konuşuruz. Asla gitmediği tek yer şimdilik. Hı, parazitlere sen de dahilsin Japon balığı kafalı.
Ah, sağ ol. İyiymiş.
Sana büyük bir haberim var Dupain Cheng. Bundan sonra senin için asla huzur yok. Hatta kafeteryada bile.
Ama tabii ki geçen senedeki arkadaşım beni senden kurtarmıştı.
Aa, seni uyardım burjuva. Marinette'i rahat bırakacaksın. Ah, hmm. Bugünlerde insanlarla rahatça eğlenemiyorsun bile. Marinette, sana göz kulak olacağıma dair annene söz verdim ama sürekli etrafında olamam. Ve önümüzdeki yıl burada bile olmayacağım. Chloe'ye kafa tutmayı öğrenmen gerek. Öğretmenler bile ondan korkuyor. Yarı yıl neredeyse bitmek üzere. Umarım onunla önümüzdeki yıl yine aynı sınıfta olmayız.
Ve sen kim, ben Adrian'dan önce senden hoşlanıyordum.
Sakın bana o insandan hoşlandığını söyleme Marinette. Neden ki o iyi, komik ve hoş sayılır? Peki değişiklik olması için bir şeyler yapacak mısın? Haklısın, bir şeyler yapmalıyım. Buldum. Ona okuldan sonra havuza gitmeyi teklif edebilirim. Ne dersin?
O gün ben seni havuza çağırmıştım ama sen ne yaptın?
Hadi Max, gülsene biraz.
Bence iyiliği budalalıkla karıştırıyor olabilirsin. Bence ona fazla yükleniyorsun. Dikkatli ol Marinette. O zaman akşam görüşürüz. Marinette seni onunla yüzme havuzuna gitmeye davet etmiş diye duydum.
Evet, beraber yüzmeye gideceğiz. Harika, yüzmeye bayılırım.
<laughs> Seni bunun için çağırmadı ki sersem.
Öyle mi? Peki o zaman ne yapacağız?
Sana olan hislerini açıklamak istiyor.
Bana mı? Ama neden?
Muhtemelen düpedüz saçmalık olduğu için ve sen de öylesin. Bu da sizin mükemmel olduğunuzu gösterir.
Ah, sence öyle mi? Ama e, eğer yüzmeyeceksek o zaman bir aradayken ne yapabiliriz ki?
Yüzmek dışında ne yapmayı seversin?
Ee, gülmeyi severim.
Bak buldun işte. Yapacağın şey bu. Gülmek. Çünkü çok komik bir eşek şakası yapmak için harika bir fikrim var benim.
Bundan hoşlanır mı?
Buna bayılacak.
<laughs> Muhteşem. Sen gerçekten komiksin Chloe.
Beni bilirsin, gülmekten öldürür. Yani öylece gidecek misin? Ona ne söyleyeceksin? Bilmiyorum. Birlikte eğleniyor muyuz göreceğim ve eğer doğru anın geldiğini hissedersem ne hissettiğimi söyleyeceğim. Bu kadar. Bu tekvando değil Soflin. Sadece yüzme havuzuna gideceğiz. Bir plana ya da her şeyi gözden geçirmeme gerek yok. Yarın olanları anlatırım. Tamam. Kim bence gerçekten eğlencelisin, iyisin ve tatlısın da. Ve ben sanırım arkadaştan fazlası olmamızı istiyorum.
Öyle mi? Marinette, sen yanımdayken kendimi rüyada gibi hissediyorum. Sanki en harika okyanusta yüzüyor gibiyim. Elimde olsa dünyadaki tüm şişme yatakları sana verirdim ama elimdeki tek şey bu ufak... I, şey.
O böceklerle beni şakaladın, içimdeki üzüntü ve kırgınlık ve en önemlisi öfke vardı.
Ah, ah Kim? Seni seviyorum. Ah, ah, ah,
Chloe haklıymış, örümcekler çok komik.
ah.
Hey, siz ikiniz.
Bugünden itibaren hayatın bitmeyen bir eziyete dönüşecek Dupain Cheng. <laughs> Hayatının kalanını odana kapanarak geçirsen bile her gün sosyal medyanın utanç kanalının yıldızı olacaksın. <laughs>
Ee, çok komikti değil mi? Kahkaha atıyorum. <laughs>
Sen git buradan, kendinden utanmalısın.
Hadi ama bu sadece bir eşek şakasıydı.
Bir daha asla, asla aşık olmayacağım.
<laughs> Senin bir suçun yok Marinette. Hayır var. Haklıydım. Anlamalıydım. Hazırlıklı olmalıydım. Bir plan yapmalıydım. Daha dikkatli olmalıydım.
Ve bundan sonra kendime söz verdim.
Bir daha hakkında her şeyi öğrenmeden başka bir erkeğe asla onu sevdiğimi söylemeyeceğim. İyi ya da düşünceli biri olup olmadığını, okul dışında kimin ne olduğunu ve ne yaptığını her şeyi bileceğim. Doğum günü, tüm ilk isimleri, programı, en sevdiği şeyleri ve en önemlisi onun Chloe ile arkadaş olmadığından emin olacağım. <laughs> Sonra da hiç sebep yokken o çirkin ayaklarıyla bana saldırdı. Neyse ki şansım yaver gitti ve darbe almadım. Ardından masum bir telefonun katledilişine tanık oldum.
Korkarım yapabileceğim bir şey yok. Tüm bunlar müfredat dışı bir alanda, okul binasının dışında gerçekleşti. Hem telefon bile senin değil.
Oh, anlıyorum. Neyse ki babam ne kadar yetersiz olduğunuzu öğrenince adalet duygusu daha baskın yeni bir müdür atayacaktır.
Aa, ee, sakin olun Bayan Bourgeois, Sayın Başkanı böyle küçük bir konu için meşgul etmek istemeyiz. Saklayın, okuldan iki haftalığına uzaklaştırma aldım.
Ama bu dönemin sonuna denk geliyor. Sınıf kurulu ne olacak peki ya balomuz? Şükürler olsun.
Arkadaşım Chloe yüzünden okuldan atıldı ve bana dedi ki,
Dur. Özür dilerim. Hepsi benim hatam. Benim yüzümden senin cezalandırılman haksızlık. İyi kavgalar için dövüşmeye değer. Bizi etkileyen kazanma şansımız değil, doğru olan neyse onu yapmak olmalı. Unutma Marinette, ne zaman atılacağını bilmelisin. Ancak bu şekilde bir şeyleri değiştirebilirsin.
İşte her şey böyle oldu, bana zorbalık yapmıştın. Ama bu sefer bunu dövüş olarak yapacağım.
İntikamını aldığına göre artık Kara Kedi'nin mucizesini alma zamanı.
Tamam.
Plana başlama zamanı geldi. Bu sefer Mayura his canavarı oluşturup Kara Kedi'nin mucizesini alacak ve bana getirecek. O zaman plan başlasın.
Woohoo! Oley! Şimdiden daha iyi hissediyorsun. <laughs> Aa, çok erken konuştum. Ama peki burada ne yapıyoruz?
Gabriel bunu yapmama asla izin vermezdi ama çok güçlü bir his canavarı yaratacağım. Var olanın en güçlüsünü hem de.
Hayır, bunu yapma. Dinlenmelisin sen.
Gabriel umutsuzca mucizeleri istiyor. Onları ona veren kişi olmak istiyorum.
Aa, <laughs> bu çok romantik.
Göğsüm, tüylerimi aç. Git benim güzel sevgilim ve yarattığıma hayat ver. Uğur Böceği, ben Mayura. Sen Kara Kedi'nin gerçek takım arkadaşı olacaksın ve tek bir hedefin olacak. Ondan mucizesini almak.
Hazırım Mayura.
Ben Nadia Şama, Uğur Böceği'nin yeni bir süper kötüye karşı savaştığı Arc de Triomphe'dan canlı yayındayım.
Ben Mayura'yım ve Uğur Böceği'ni yok etmek üzereyim.
<laughs>
Kara Kedi seni kurtarmaya geldi Lady.
Yaralanmış gibi davran.
Aa, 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 aa.
Lady hayır. İyi misin?
Benim için endişelenme. Mayura'nın peşinden git. Aa, aa, aa. Kara kedi. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Bir sorun var. Neredeyse yenilmez olmamız gerekiyordu.
Bir şeyden şüphelenmiyor. Gerçek Uğur Böceği buraya gelmeden önce mucizesini, yüzüğünü al.
Kara kedi. Beni bırakma.
Ne, neler oluyor?
Sana olan gerçek hislerimi gizlemek için her zaman kendimi tuttum.
Ama artık bunu yapamıyorum.
Ama başka birini sevdiğini söylememiş miydin?
O, o bitti.
Bunca zaman sonra fark ettim ki seni reddetmeye devam ederken bile her zaman benim için buradasın. Benim için duyguların değişmedi ve benim her geçen gün daha da güçleniyor. Artık numara yapmaya devam edemem.
Şimdi.
Hmm.
İzle Kara Kedi, fanteziyi gerçekle karıştırıyorsun.
Sen Uğur Böceği değil misin?
Hayır, o ben değil. Seni kandırıyor. Zaten bir başkasına aşığım, biliyorsun. Kalbini dinle. Hayır, beynini dinle.
Sen sadece illüzyonsun.
Gördün mü? Ben yeterince gerçeğim.
Ee, imkansız. İki tane Uğur Böceği olamaz.
Uğur Böceği'nin hayranı olmalı.
Hawk Moth tarafından akumalanmış olmalı.
Onun tuzaklarına düşme.
Lady'm, hayır.
Savaşmamız gereken bir süper kötü var.
Bu Lady'm, biliyorum.
Ah, bunu hissettiğine inanamıyorum.
Kara Kedi, ben akumalandım. Ya mucizenin verirsin ya da senin canını okurum.
Bunu yapma. Akuma'yı reddet, yaptıklarını düşün.
Hayır!
Başarılı olursam sözünüz hala geçerli mi?
Ben sözümü her zaman tutarım.
Çok çalışıyorsunuz efendim.
Yavaşlama zamanı değil Natalie.
Yayıncısıyla yakın arkadaşız. İstersen onunla çizgi roman projen hakkında konuşabilirim. O bir yalancı.
Onu takıntı yapmayı bırakmalısın Marinette.
Sınav kağıtlarınızı kontrol ettim. Birçoğunuz oldukça iyi, bazıları diğerlerinden daha iyi. Ama onları geri vermeden önce Marinette, okul çantanı getirir misin?
Hı?
Bir şeyi kontrol etmeliyim. Hmm. Bugün biri posta kutuma isimsiz bir not gönderdi ve sınavın cevaplarını çaldığını iddia etti. İsimsiz kişi haklıymış gibi görünüyor.
Ama bu doğru değil. Onu çantama başka biri yerleştirmiş.
Ama bütün soruları doğru cevaplamışsın.
Yaptım. Evet, çünkü çalıştım.
Bayan Büstiyer, Marinette her zaman sınavınızdan yüksek alır.
Bunu yapmış olamazsın Marinette. Sen genelde çok iyisindir. Tabii ki. Onları çantama sen koydun. Bilgi verici sensin. <gasps> Seni savunuyorum ve sen beni suçluyor musun?
Kanıt olmadan birini suçlayamazsın Marinette.
Ama eminim bu. Sınav cevaplarını çalmış.
Bu imkansız Marinette. Layla sınıftaki en kötü notu aldı.
O, o zaman sınavı bilerek böyle çözdü.
Affedersiniz Bayan Büstiyer ama buradaki herkes Marinette'in hile yapmayacağını bilir.
Hı hı, o haklı.
Bu hiç mantıklı değil.
Marinette, Layla bu işin aslını çözene kadar lütfen müdürün ofisine gidin.
Hı? Hı? Yemin ederim hayatını dayanılmaz hale getireceğim Marinette. Bundan nasıl kurtulacağını göreceğiz. Ben senin tuzağına düşmem Layla. Çok geç, düştün bile. Nereye gidiyorsun? Öğrenmek üzeresin. Hazır mısın? Aa, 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 bacağım.
Burada neler oluyor?
Marinette beni merdivenlerden aşağı itti.
Hemen ofisime.
Efendim ben değildim, hiç Bir şey yapmadım. Marinette'in benden neden hoşlanmadığını bilmiyorum. Gerçekten onun arkadaşı olmaya çalıştım ama sürekli bana yalancı diyor. Diğerlerinin de bana karşı olmasını sağlıyor. Ve şimdi o beni merdivenlerden aşağı itti. Oh. Bunlar tamamen yalan.
Devam et Layla.
Büyük annemden aldığım bir kolyeyi bile benden aldı. Bir tilki kolyesi.
Aldım mı? İzinsiz mi?
Ah! Bu doğru değil. Ben asla bir şey almadım.
Benim kızım bir hırsız değildir.
Neden bunlara inanmak zorundayız? Hiçbir kanıtınız olmadan onu suçluyorsunuz.
Aa, kanıtım var.
Dolabını aç lütfen.
Ah! Büyük annemin kolyesi. Ah! Bunları planlıyor. Ben değildim. Hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim. Layla'nın yalan söylediğini biliyorsun değil mi?
Bay Demokles pek san...
Marinette Dupain-Cheng okuldan atıldı.
Oh.
Lila Rossi haklıydı. Bu beklemeye değdi. Marinette'in çöküşü ona güvenen herkesin umutsuzluğunu beraberinde getiriyor. Olumsuzlukların büyük dalgalarını çökerken hissedebiliyorum. Harika bir şey. Hazır mısın Natalie?
Kesinlikle efendim.
Katalizör, sana beni tekrar Kızıl Moth'a dönüştürme gücünü veriyorum.
Bundan sonra sen Yüce Kızıl Moth'sun.
Sayende şimdi istediğim kadar Akuma salabilirim. Uçun hadi küçük akumalarım. Marinette'in arkadaşlarını bulun ve her birini akumalayın.
Ne oldu Layla? Seni unuttuğumu mu sandın, seni aradım ve bulamadım ama beni okuldan atacağını biliyordum ve bunu yapmayacaktın. Aşık olduğun çocuk olan Adrian'ı çaldın. Bana iftiralar attın ve biliyor musun Chloe bile seni sevmiyormuş. Yani hiç arkadaşın yok. O yüzden Adrian'ı aldın benden ve bunların hepsi senin yüzünden. Şimdi Chloe gibi seni de mahvedeceğim.
Ve o günden itibaren korkunç Uğur Böceği sonsuza kadar akumalı kalmış ve zorbalara dersini vermiş.